Merhaba dostlar, Açık Göz Tips kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. on yedi Ekim gününden herkese merhabalar. Arkadaşlar karantinadaydık, sizler de biliyorsunuz. Çok şükür karantina sürecimiz sona erdi. Sizlerle böyle yüz yüze video çekmeyi gerçekten ben de çok özlemişim. Şu an heyecanlıyım gerçekten. Bugün pazar günü ve bültende birçok maç var. Yine burada bir kısmına ben yer vereceğim. Genelde sıkça aldığımız sorularla başlayalım arkadaşlar. Bazı kısa hatırlatmalarım var. Yani gerek YouTube kanalımızda gerekse katılda son birkaç haftadır neler yaptığımızı sizler de görüyorsunuzdur. Bunu zaten görseller halinde de paylaşıyoruz. Hele ki katılda arkadaşlar gerçekten muazzam ilerliyoruz. Muazzam ilerliyoruz. Geçen ayı biz artı kırk üç bin birimde kapatmıştık. Bu ay sanırım bu rekoru da egale edeceğiz. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Gruplarımızda arkadaşlar genelde sıkça aldığımız soru nasıl paylaşımlar olduğu yönünde. Arkadaşlar burada ekip arkadaşlarımızla birlikte kombinler hazırlıyoruz. Kendi tahminlerimizi kombinler haline getirip hazırlıyoruz. Günün ideal kombinleri, günün kalesi diye adlandırdığımız, sağlam gördüğümüz ki tabi iddia bir şans oyunudur. Asla hiçbir maçın garantisi yoktur. Günün kalesi diye adlandırdığımız kombinler tek maç ve iki maçtan oluşmak üzere. Ve günün kasa katlama kombini olarak gruplarımızda paylaşıyoruz arkadaşlar. Aslında burada da muhteşem ilerliyoruz. Gerçekten son birkaç haftadır özellikle neredeyse kayıpsız gidiyoruz arkadaşlar. Yani bir de iPhone kullanıcılarının genelde mesaj attığını ben görüyorum arkadaşlar videolarımızın altına. Biz katıl butonunu göremiyoruz. Nasıl gruplara gelebileceği şekilde. iPhone telefonlar Google'ın bazı içeriklerini desteklemediği için arkadaşlar katıl butonu gözükmeyebilir. Burada yapmanız gereken e, videolarımızın açıklama bölümünde iletişim adreslerimiz mevcut. İletişim adreslerinden e, gerek ekip arkadaşlarımıza gerekse ben artık e, o an hangimiz bakıyorsak Link talep edebilirsiniz arkadaşlar. E, katıl butonundan aldığınız üyeliğin linkini talep edebilirsiniz. Burada sizlere yardımcı oluruz. Katıl butonu ana sayfamızdaki katıl butonundan gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini aldıktan sonra e, bizlere mesaj atmanız yeterli. Direkt gruba alıyoruz. E, diyerekten arkadaşlar e, hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçımız Strasbourg Saint-Étienne mücadelesi arkadaşlar. Fransa e, Lig birden. E, Strasbourg bu maç öncesi e, yani birbirinden zorlu maçlar yaparak bur- buraya geldi. Lens, Lille, Montpellier ki bunlar arkadaşlar e, dirençli takımlar. <clears throat> e, Saint-Étienne beş maçtır kazanamıyor ki e, oynadığı son beş müsabakanın da e, neredeyse tamamında ilk yarı gol yedi arkadaşlar. E, tamamını neredeyse geride kapattı özellikle ilk yarılar. E, genelde maça e, sönük başlıyor Saint-Étienne. E, ben son oynadığı Lyon mücadelesinde aslında Saint-Étienne'i biraz beğendim. E, yavaş yavaş toparlanma göze, e, gözlemledim takımda. E, bu maç özeline gelecek olursak da arkadaşlar ben e, Strasbourg'dan da Saint-Étienne'den de gol bekliyorum ki burada saldıran tarafın ben Saint-Étienne olacağını düşünüyorum. Saint-Étienne e, bu maçta asla savunan taraf olmayacak. Çünkü beş maçtır kazanamıyor. E, galibiyete hasret bir Saint-Étienne var. Milli arayı iyi değerlendirdiğini düşünüyorum ben Saint-Étienne'in. Bu mücadelede her iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Tercihim karşılıklı gol var şeklinde arkadaşlar. Karşılıklı gol var açılan oran bir elli dört. Benim gibi düşünüyorsanız yine kombinlerinize yer verebilirsiniz. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Bayer Leverkusen Bayern Münih mücadelesi diğer bir maçımız. E, ligde on altı puanlı iki takımın mücadelesi. E, Bayer Leverkusen son e, en son e, Borussia Dortmund'a dört üç e, şeklinde mağlup olmuştu. Onun dışında e, mağlubiyet almadı. Ligde oynadığı yedi müsabakada toplamda yirmi gol atma başarısı gösterdi ki arkadaşlar aslında bu maç başına üç gol ortalamasına tekabül ediyor. Aynı şeyleri aslında Bayern Münih için de söyleyebiliriz. Bayern Münih'te şu ana kadar oynadığı yedi müsabakada yirmi dört gol attı ki maç başına üç nokta beş gibi bir gol ortalaması yapıyor. Ben bu mücadelede temponun hiç hız kesmeyeceğini düşünüyorum. Seyir zevki üst düzeyde bir maç bizleri bekliyor arkadaşlar. Ben burada gol bahsine gitmedim arkadaşlar işin açıkçası. Ben burada korner bahsine gittim. Ee, burada e, sağlamcılar sekiz buçuk korner üstü olarak deneyebilirler ki bunun oranı bir otuz sekiz. Ben burada e, dokuz buçuk korner üstünü tavsiye ediyorum. dokuz buçuk korner üstünü açılan oran bir altmış iki. Dediğim gibi daha sağlam olsun diyenler varsa da bir otuz sekizlik oranıyla sekiz buçuk korner üstü olarak deneyebilirler ki bu mücadelede her iki takımın da e, rakip kalelerde tehlike yaratacağını düşünüyorum.
Diğer bir maçımız arkadaşlar, notlarıma bakalım. Sion Basel mücadelesi. Ee, Basel puan durumunda Zürih'in Zürih'in hemen iki puan iki puan ardında ikinci sırada yer alıyor ki maç eksiği var aslında Basel'in. Ee, Zürih yirmi puanda, Basel ise on dokuz puanda. Ee, ve bu maçı kazandırdığı, kazandığı takdirde de liderliğe yükselecek. Ee, Sion İsviçre Ligi'nde gollü müsabakalar çıkarıyor. Yalnız bu golleri e, henüz puana çevirebilmiş değiller. E, ligin yani kalburüstü takımlarının birçoğuna da karşı da Sion gol buldu. E, ben bu mücadelede kendi evine evinde Basel'e karşı da gol bulabileceğini düşünüyorum. Ki Basel'de normal şartlarda arkadaşlar maçı tek başına iki buçuk gol üstüne e, götürebilecek bir takım. Yani tek başına en az üç gol atabilecek de bir takım aslında Basel. Ben burada arkadaşlar gol tercihine gideceğim. Tercihim iki buçuk gol üstü yönünde arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Sion'dan da gol beklediğim bir mücadele. Ee, yalnız Basel skoru bulursa ikiye üçe gidebilecek bir takım. Burada en mantıklı tercih iki buçuk gol üstü gibi gözüküyor. iki buçuk gol üstüne açılan oran bir otuz sekiz arkadaşlar. Dilerseniz bu maça da kombinlerinizde yer verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, on yedi Ekim günü sizler için derlediğimiz müsabakalarla karşınızda olduk. Herkese şimdiden bol şans. Her şey gönlünüzce olsun.